Merhaba sevgili aslanlar ve aslan etkililer, kanalıma hoş geldiniz. Sizler için gerçekleştirdiğim Ağustos ayının ilk yarısını, yani ortasına kadar olan süreci kapsayan bir genel açılımla yine birlikteyiz. Alışılmışın dışında bu sefer kategori kategori ilerlemeyi düşünmüyorum. Gelişi güzel, sizler için hem çektiğim hem de gelen kartlarınızla almanız gereken mesajları ve tavsiyeleri size elimden geldiğince hislerimle birlikte yorumlayarak aktarmayı niyetlendim. Bununla da hadi hemen başlayalım istiyorum. Kartlarınız az gibi gözükse de çok yoğun mesajlar içeriyorlar. Özellikle ikili ilişkiler anlamında veya ikili ilişkilerin her boyutunda değişik enerjiler, karışık durumlar veriliyor. Hadi bakalım bir göz atalım. İlk de gelen Tea Leaf kartlarınızla bir başlayalım. Dediğim gibi hareketli bir ay olacak gibi. Şimdiden hakkınıza hayırlısı olsun diliyorum. Şimdi Ağustos ayının ilk yarısında en üst sıradaki kartlarınızı değerlendirdiğimde zincirleme bağlantılı olayların ve sonuçların oluşacağı yönde mesajlar var. Burada çok fazla düşünceli olacağınız ya da düşünceli durumlara yöneleceğiniz zamanlar olabilir. Kimi zamanlar kendinizi hasta veya depresif hissedebilir ya da bu durum içine gerçekten de girebilirsiniz. Düşmanlarınıza karşı da dikkatli olmanız yönünde bir uyarı var. Burada arkalarınızdan çevirdikleri daha doğrusu işlerin olduğu veriliyor. Yani ay geneline dair böyle bir uyarı söz konusu. Ailenizle ilgili bir dileğin gerçekleşmesi bireysel anlamda sizi mutlu edebilir. Tabii ailenizi mutlu edecek de yani siz de özellikle enerjinize odaklandığımız için sizin mutlu olacağınız da yine veriliyor. Yine spiritüel anlamda ilerleme kaydetmeniz ve olgunlaşmanız da söz konusu olabilir. Ve maddi kaynaklarınızla ilgili de bir artış sağlayabileceğinizi gösteriyor kartlar.
Diğer konuları değerlendirdiğimde ise, pardon <laughs> dilim dönmedi yine. Ya ilişki ya ticari ortaklık, mesleki bir ortaklık da olabilir tabii ama ya da iş anlaşmanızla bağlantılı maalesef bir sonlanma durumu veriliyor. Bu çok ani alacağınız bir haber olabilir gibi de görünüyor. Çok hızlı ani gelişmeler söz konusu olabilir burada. Tabii hepiniz için bir olumsuzluk barındırmıyor. Kimileriniz için bir anlaşma yenilenmesi gerekliliğinden kaynaklı bir durum olabilir. Ya da emekliliğe ayrılacaksınızdır ve bu da bir sonuç olarak ortaya çıkıyor olabilir diyebilirim. Yine ayrıca bir arkadaşınızın ya da ruhsal bağlılık içinde olduğunuz bir bireye karşı duygularınızın güçlendiğini fark edebilirsiniz. Bu aranızda olan arkadaşlığın boyutunun da değişmesi anlamını taşıyor olabilir kimileriniz için. Burada iki tarafında bir farkındalık yaşaması ve olayların artık sanki bir ciddiyete gittiğini, karşılıklı olarak bir şeylerin geliştiğini fark etmenizde yine söz konusu olabilir. Bu da çok ciddi anlamda bir aşka dönüşme potansiyelini taşıyor arkadaşlar. Yine mesleki olarak kimilerinizde mertebe yükselişi, yani terfi durumu ve artı eksi olarak da genel anlamda maaşta zam alma ihtimali görünüyor. Bir grup için özgüvenin daha sağlamlaşması ve güçlenmesi adına uğraştıkları hobiyle alakalı yani başka bir iş de olabilir ama burada özellikle fotoğrafçılık ön plana çıktığı için onu belirtmek istiyorum. Yani uğraştığı hobiyle alakalı daha iyi kendini geliştirebilmesi adına anılarını hafızaya almalı diyor kartlar. Yani alması gerekenler bu mesajları dikkate alacaktır diye düşünüyorum.
Yani genel anlamda fotoğraf, sanatla ilgili alanlarda bir şeyleri daha üstelemeli, dikkate almalısınız. Evet, aşk konusuna da hemen geçiyorum. Farklı bir şey var mı diye gözümden kaçmayan bir tekrar göz atmak istedim. İlişkisi olmayanlara öncelikli olarak değerlendirdiğimde geçmişte kalmış ya da size ilgi duyan birinin sizi stalkladığını, size özlem duyduğunu veya nostaljik düşüncelere, anılara daldığını görüyorum. Burada bu kişinin özellikle sosyal medyadan başka bir kimlikle sizi takip etme durumu da söz konusu olabilir arkadaşlar. Bir şekilde hani gizli bir görüntüde hakkınızda bilgi topluyor, sizi takip ediyor, resimlerinizi veya gittiğiniz yerleri paylaştıklarınızı tek tek dikkate alıyor, takip ediyor diyebilirim. Sizin de bu kişinin size dair henüz kararsız kaldığı adım atma isteği mevcut. Yalnız bu kişinin kimileriniz için maalesef bir ilişkisi olabilir. Hatta evliliği bile bulunabilir görünüyor. Ve hatta yani aranızda bir tanışıklık varsa kimileriniz için bundan da bir haber dar olma durumunuz olasılıklar dahilinde görünüyor. Diğer grup için ise bu kişinin, yani evlilik veya ilişki konusu barındırmayan bir durum ise bu kişinin size ancak ve ancak ciddi bir ilişki niyetiyle gelebileceğine dair bir farkındalıkta olduğu görülüyor. Kişinin düşüncesi bu yönde ve olası durumların hızlı değişim ve gelişim göstermesi onu biraz huzursuz ediyor, tedirgin ediyor diyebilirim. Bu anlamda kendini pek de ciddileşmeye hazır hissetmiyor olabilir kendisi.
Enerjiler yani kısacası biraz karışık ve problemli görünüyor ama gelen giden durumlar en azından bu grubun alması gereken mesaj olarak pek öne çıkmıyor. Hakkınıza hayırlısı olsun diliyorum. Kimi yakınlık duyanların başta bahsettiğim gibi ayrıca tanışıklıkları veya arkadaşlıkları bulunan biriyle yeni bir aşka ve adım atma ve ciddileşme durumları söz konusu olabileceğini daha önce belirtmiştim zaten. Eğer baş kısmını sarmadıysanız videonun bunu duymuş olmalısınız. İlişkisi olanlarda ise maalesef huzur kaçıracak, hatta şok etkisi yaşatacak bazı haberlerin alınabileceği, kalp kırıklıklarının yaşanabileceği gelişmeler veriliyor. Şimdi burada çok farklı senaryolar var. Partnerin ya ex partnere ya da eşe ya da daha doğrusu eşle barışıp ona geri dönmesi ya da yetki sahibi, çalıştığı bünyede yetki sahibi, sorumluluk sahibi ya da gerçek sahibi, müdürü gibi üst düzey bir konumda olan, maddi durumunda gayet yerinde olan biriyle bir cinsel paylaşımlarında olduğu bir beraberlik içinde olmasının ve ihanet etmesinin de söz konusu olabileceği veriliyor. Diğer bir durum ise, yani bir diğer grup için ise partnerin maalesef cinsel paylaşımlardaki düşkünlüğü nedeniyle belirli konutları ziyaret etme gerekliliği duyduğu ve paylaşımlarını gerçekleştirdiği yönünde bilgiler var. Genel anlamda bu bahsettiğim üç farklı durumla da alakalı. Ya konunuza belki bağlantısı biraz karışık olacak ama ya da alakasız olacak daha doğrusu. Ama yani ünlü, tanınmış kişilerle ilgili de böyle haberler alabileceğimiz yönünde bir durum gördüm.
Bu tabii sizi alakadar eden bir durum değil. Ama genel anlamda gördüğüm için bunu da eklemek istedim. Burada çok farklı ortalığı karıştıracak ciddi iddialar ortaya atılabilir görünüyor. Karışıklıklar da hemen öyle başta belki dedikodu olarak şey yapsa da, ortaya atılsa da bir kafa karışıklığı durumu yaratabilir insanlarda ve toplumda genel anlamda. Netlik kazanması biraz zaman alabilir. Genel olarak sizin açınızdan sindirmesi maalesef en az 1-2 aylık süreci kapsayabilecek gelişmeler olarak öne çıkıyor. Yani hayatınıza devam etmeniz, yön vermeniz biraz zaman gerektirecek. Kafa karışıklıklarını ve olayları sindirmek ve bertaraf etmek adına. Kendinize odaklanın ve kendi yanınızda olmaya bakın. En doğru olan da bu diyorum. Hakkınızda hayırlısı olsun sevgili aslanlar ve aslan etkiler. Biraz karışık enerjilerde yorumlamakta da açıkçası, daha doğrusu doğru kelimeleri belki bulmakta da zorluk çekmiş olabilirim. Sürçülisan ettiysem affola. Bir dakika yarım dilimde, yani Ağustos ayının ortasında tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.